Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Burada birazdan köydeki abimizin arı oğlunu kovana nasıl koyduğunu göstereceğiz inşallah.
Dur gelsin bakalım da.
Arının oğlu arkadaşlar şu anda iğdenin dalında yukarıda gördüğünüz gibi. Birazdan onu aşağı indirip kovana koyacağız.
Suyu ayarlamış bu.
Şu anda hazırlıklar devam ediyor.
Enişte.
Orhan getir yakamak ya.
Ha, yak bakalım.
İğdenin dalındaki arı oğlunu birazdan inşallah şuraya aşağıya kovanın önüne indirecekler. Oradan da içeri girecek arılar.
Sonra da şey belgeseli başlayacak.
De, orası yüksek.
Tamam, yetişir.
Pompa da yetişmiyor.
Yet İstersen bir ölçeyim önce bir. Dürtüverem altından. Ha?
Yeter yeter.
Tamam.
Yansın bir iyicine.
Yak iyice.
İçin yana o.
E, söndü amca o şey enişte neresinde?
Yanıyor yanıyor.
Ya şuna
Bu tütsüyü yakacak ki oraya arılar yeniden sarıyor. Kokusu, koku bırakıyor arılar. Kokuyu gidermek için böyle şey yap, yapıyor, yakıyor.
Arılar yukarıya tekrar aynı yere aynı yere yapışmasın diye,
Tütsü, ha, tütsü aynı yere sarıyor.
tütsü, tütsü.
değil mi?
Ha, yani onu kokuyu gidermek için tütsü veriyor.
Tütsü yapıyoruz şu anda. Tamam, anladım. Birazdan o işleme başlayacağız inşallah.
Buna kendi kendine yanıyor bunlar şey ya, çürük. İçine,
Bunlar çürük ağaç mı?
evet, meşenin çürüklerinden.
Çürük meşe.
Mantar gibi.
Aynen, aynen, aynen. O, o Şimdi ben bunların içine, bunlardan açacağım içine daha çok ağaç sizin.
Ha. Sokacak. Bebe.
Ha.
Heh, yanar yanar o.
Öfle enişte öfle. Bu. Ha. Şimdi giy bakalım eniştem. Bu sahne elbisesi.
Hadi bakalım. Yani arı sokarsan gülerim. <laughs> Astronot kıyafeti gibi. <laughs>
Ben hiç korkmam, şey yapmıyor. Ben şey yok. Bu ısırmaz ki yani.
Lan kızdırmadığın sürece bir şey olmaz ki yani.
Kızdırmadığı sürece.
Ya geçin geçin geçin.
İşte dur. Sen o kovayı tut altına, dallar var. Ben şuradan daldan silkelesem olur mu?
Öyle yapacağız.
Tamam.
Bir, biri tutak olsun.
Tamam dur.
Boşta.
Bu, bunu, bunu bir birisi böyle bir tutsun.
Biri tutsun. Tutun biri git. Şunu şöyle tutuyor.
Dur tutmadı mı? Dur bir dakika. Tut bir, bir dakika.
Tutar mı?
Değil mi? Şöyle yap.
Tel, tel vardı galiba onun.
Bir dakika.
Bağlı. Ha tel vardı. Nerede?
Ecik, oraya ecik delik açalım.
Acık oldu mu lan?
Ya amca bak şimdi eniş, enişte
Fazla geçmeyin lan.
Şu anda arıların ee,
biliyorsun arasına sallıyor.
Sallama sallama.
konulacağı kutu çubuğa bağlanıyor arkadaşlar.
Ha, dur. Dur bir dakika.
Tabi tedbirli olmak lazım. Arı bu, şakaya gelmez.
Evet. Karı da şakaya gelmez.
Aynen.
Ha, ona göre ha.
Dikkatli olmak lazım.
Bir dakika. Bu dalı içine sokalım şöyle bak.
İleri doğru yanaştı.
İçine bir şey sürdünüz mü onun?
Dur. Duymadım. Ha. Şimdi dur şimdi.
Aç, aç şunu sağ. İyi sallama.
Arkadaş.
Tut, sıkı tut, sıkı tut.
Haydi.
Tamam.
Dalı silkele, silkele.
Sallıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Silkele.
İndi mi?
Avuç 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 avuç.
Heh. Tamam. Şimdi o kalanlar kalanlar gelir inşallah yukarıdan.
Tabi biz e, fazla yaklaşamıyoruz kovanın yanına arkadaşlar.
Çek de şerbet.
Arılar ısırır çünkü.
Heh, ver tütsüyü şimdi. Şöyle tutuyorum. Heh.
Yukarıdan dal sallandı. Altına kutu konuldu. Arıların büyük bir kısmı şu anda kovanın önüne indirildi arkadaşlar.
Tıkla işte.
Göründüğü üzere abimiz arıları kovana sokmaya çalışıyor.
Tıkla. İnşallah oraya düşmüştür ana arı.
Arıların bir kısmı daha kalmış arkadaşlar yukarıda.
Heh.
Orhan enkini versene.
Şu anda bütün arılar uçuşmaya başladı.
Ya tut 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 tütsüyü. Enişte tutacağım da inmedi.
Hakikaten kolay bir iş değilmiş bu.
Ee, tıkla sen tıkla giriyorlar giriyorlar. Tıkla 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 tıkla.
Arılar tekrar aynı yere e, konup da orada toplanmasın diye duman tütsüsü şu anda tutuyor arkadaş.
Tıkla tıkla tıkla. Tıkla enişte. Heh, bir taş al tekrar. Heh, ben tütsüyü veriyorum oraya yukarı bak. Tütsüyü gören kaçıyor anasını satayım. Heh. Heh.
Binlerce arı şu anda etrafa saçılmış durumda.
Tütsü tütsü. He, geliyor tütsü.
Tıklanca gelir, tıklanca gelir o.
Tıkla tıkla enişte.
Bakın arılar bu şekilde e, kovana yönlendiriliyor.
Geliyor bak.
Ne? Geliyor mu?
Ulan Allah var bunda.
Arıların henüz tamamı
Yok arı çıkar onu.
Bak.
aşağıya indirilmiş değil arkadaşlar.
Silkeleştir şu.
Ya Orhan bu tarafa yaptı. Orhan. Oraya koy, koy.
Bu işlem birkaç e, dakika veya yarım saat, bir saat de sürebilir.
Enişte. O gelir o şey. Şey. A, amca,
Tabii kolay bir iş değil.
Şeyi yerini değiştirmen lazım.
enişte. Ya yeri de soku, sokamıyorsun fazla şeyi.
Dallardan girmiyor ki teneke.
Bir de tepemize yanar vaziyette bir düşerse yani şöyle yapıyorum bak.
Evet.
Heh.
Öyle bir yere sarmışlar ki.
Heh.
Ya cart diye gideceksin daha.
Ama
Bütün arılar sağa sola saçılmış durumda şu anda.
Tıkla ver tıkla.
tıkla.
Tıkla lan.
Ne?
Bunlar çok sakin lan. Bizim arılar vardı vallahi.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde arıların e, kovana alınma olayı bitmiş oluyor. Kendinize iyi bakın.
Öteki arılar olsa burada duracak daha.
Görüşürüz. Hoşça kalın.